Güvencem Ankara'm Ferdi Kaza Sigortası. Güvencem Ankara'm Ferdi Kaza Sigortası, ani ve beklenmedik bir kaza veya deprem dahil doğal afetler nedeniyle vefatınızda en değerli varlığınız çocuklarınızı ve ailenizi gelirsiz bırakmamanızı sağlıyor. Ankara Sigorta, belirleyeceğiniz aylık ödeme tutarını enflasyon oranında artırarak sevdiklerinize 10 yıl boyunca her ay ödüyor. Talep edilirse büyük risk teşkil eden COVID-19 nedeniyle yoğun bakım yatış teminatı da ilave olarak alınabilir. Dünyanın bin türlü hali var. Bana bir şey olmaz demeyin. Güvencem Ankara Ferdi Kaza Sigortası ile en değerli varlığınız çocuklarınızı ve ailenizi güvenceye alın. Tüm poliçe teminatları ve detaylı bilgi için ankarasigorta.com.tr'yi ziyaret edebilirsiniz.